İzmir'in kanalı İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben İlayda Pırıl Kafes. Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın ise dört büyük uluslararası tarım ve hayvancılık fuarlarından biri olan AgroExpo kapılarını on sekizinci kez açtı. yetmişe yakın ülkeden dört yüz elliye yakın katılımcıyla tarım ve hayvancılık sektörünün kalbi bu hafta İzmir'de atıyor. beş gün sürecek fuarda tohum, gübre, sulama, zirai ilaçlar, bilişim, fide, fidan, sera, arıcılık gibi birçok ürün grubundan en yeni ürünler görücüye çıktı. Fuarda kurulan etkinlik alanında fuar süresince birbirinden renkli yarışmalar ve şovlar ziyaretçilerle buluşuyor. Bu fuarda yurt dışından gelen alım heyetleriyle yerli katılımcı firmalar arasında iki milyar doların üzerinde iş hacmi bekleniyor. Fuarlar şehri İzmir yine kendine yakışanı yaptı ve yoğun katılımıyla Agro Expo'ya rekor ülkeden katılım sağladı. Fuarları kaçırmamak için bizi takipte kalın, hoşça kalın.